Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Toca Life'a girelim bir saniye. Şöyle. Şuradan gidiyoruz. En son Toca Life'da kız karakter önerisi yapmıştım. Bugün de ne yapayım? Bugün hiç düşünmedim aslında. Direkt canım sıkılmıştı. Video çekmek istedim canım. Ben de çekeyim dedim. Öyle yani. Ne yapalım ya? Neyse yani ailemde bir gün geçireyim, size ne yaptığımı göstereyim. Şimdi ben kıyafet yapmak istiyorum arkadaşlar. Şunu giydireyim ya da onu giydireyim, evet bu olsun. Şuradan şu çorabı seçelim. Bunu seçelim. Buradan bir şey seçmedik. Buradan saat seçeceğim bir tane. Buradan bu çantayı. Ev bana gerek yok zaten. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi buradan hiç ev yapmamıştım ben kendime. Bugün ev yapalım, evet. Size ev önerilerini sunacağım yani. Yani ücretsizlerde ev önerileri çekeceğim bugün. Bu arada arkadaşlar videomu izlediyseniz çok mutlu oldum şu anda yani. Bir de like atarsanız çok daha mutlu olurum. Teşekkürler bu arada şimdi atanlar için. Şimdi eşyaların hepsini bir çöpe atalım ilk önce bir. Şunu da soft bir ev yapacağız tamamen. Ay, şunu silemedik ya. Tamam. Yerleri şunları yapmak istiyorum. Şöyle her yere yapalım. Şunu da atayım. Şuradan da arkadaşlar ben hiç duvar rengi yapmak istemiyorum. Bu değildi ya. Neredeydi o? Heh. Evet, bu şeyi seçiyoruz. Şimdi ilk olarak banyoyla başlıyoruz biliyorsunuz ki. Arkadaşlar ben şu banyoda şunlardan gelip banyoya gidelim. Buraya böyle şu şekilde dizelim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu yapmak biraz uzun sürüyor. Sizi beklettiğim için cidden çok özür dilerim. Bu arada artık videolarım çok beğeni alıyor. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. 6 beğenisini geçemiyorduk. Bu arada arkadaşlar beni 50 like yaparsanız, cidden bir videomu yaparsanız çok mutlu olurum. Gerçekten çok da istemiyorum. Bakın 50 like istiyorum yani. İnşallah böyle yükselmeye devam ederiz arkadaşlar. Bu bizim bir başarımız bu arada. Evet, şuradan şu duşu koyalım bence arkadaşlar. Böyle yapın. Evet, siz böyle yapın. Sonra arkadaşlar tuvaletlerden gelip şunu seçin. Şuraya koyalım. Sonra lavabolardan şunu seçip buraya koyun. Ben altı biraz bana yani kötü geliyor. O yüzden altını da kapatmak istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Hatta şöyle yapmak istedim. Neredeydi o? Ha, buradaydı galiba arkadaşlar. Şunu şöyle koyalım. Bir saniye arkadaşlar. Çok özür dilerim. Zamanımı bir düzelteyim arkadaşlar. Çok kötü durdu. Evet, bu iyi arkadaşlar. Şuraya bir tane çiçek koysak hoşuma gider bence benim birazcık. Yani güzel olur demek istedim de biraz değişik dedik. Evet arkadaşlar. Yere bir şey geldi mi yeni? Oo, bunlar gelmiş. Bunlar ne zaman geldi? Ben hiç görmemiştim ama. Aa, ne güzel yatak gelmiş mi acaba? Ay, çok mutlu olurum yatak gelirse. <gasps> Aa, bakın buradan şey gelmiş. Makyaj masası gelmiş. Ben bundan yeni fark ediyorum şaka mı cidden. Kaç gün aa, dolap da gelmiş. Perde mi geldi? O tövbe. Ay çok güzel ya. Halı bir şey gelmemiş. Tablo gelmiş ama iki tane bir şey gelmiş tablodan da. Buraya da bir şey gelmemiş zaten. Daha ne gelsin yani. İyi gelmiş en azından. Bir tane şunlardan koyalım ya. Çok tatlıdırdı. Ben şu ayıcıyı şuraya koymak istiyorum. Ay çok tatlı olmadı mı? Şaka maka çok tatlı oldu. Bir de arkadaşlar şunlardan yapalım. Şunu alıp asalım üstüne. De bunları asacağız buradan. Halı yapalım biz. Aa, bakın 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 bakın.
Buraya perdeye gerek yok burada. Şunu koysak tatlı olur. Tamam. Buraya da arkadaşlar bir sonraki videomda izlemek isteyenler izleyebilir. Devamını isteyenler. Her videomda bir tane yeri yapacağım arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.